Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Türk Edebiyatı'nda Baba-Oğul Romanları serisinde altıncı sırada Kuşlar Yasına Gider isimli kitabıyla Hasan Ali Toptaş yer alıyor. Yazar Hasan Ali Toptaş, on beş Ekim bin dokuz yüz elli sekizde Denizli'de dünyaya geldi. İlk orta ve lise öğrenimini Denizli'de tamamladı. Uşak Meslek Yüksekokulu'na kaydolduysa da bir yıl sonra on iki Eylül darbesi etkisiyle okula devam edemedi. Denizli'ye dönerek dayısının kahvehanesinde iki yıla yakın çalıştı. Veznedarlık, icra memurluğu ve hazine avukatlığında memurluk yaptı. Toptaş, dili kullanmadaki ustalığıyla tanınmakta, postmodern edebiyatın önemli temsilcilerinden biri olarak kabul edilmektedir. Toptaş'ın edebi kariyeri ilkokul yıllarında okul bahçesindeki satıcıdan aldığı Konuşan Katır kitabını okuyarak başlar. Ortaokulda ilk yazılarını kaleme alır ve lisede öykü yazmaya yönelir. Orman Haftası için düzenlenen hikaye yarışmasında Tövbe adını verdiği hikayesiyle birinci seçilir. bin dokuz yüz seksen yedide ilk öykü kitabı Bir Gülüşün Kimliği, bin dokuz yüz doksanda ikinci öykü kitabı Yoklar Fısıltısı yayımlandı. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yayımlanan kitaplarıyla pek çok ödül aldı. bin dokuz yüz doksan ikide Ölü Zaman Gezginleri, Çankaya Belediyesi ile Damar Edebiyat Dergisi'nin düzenlediği yarışmada birinci seçildi ve aynı yıl Sonsuzluğa Nokta, Kültür Bakanlığı'nın düzenlediği yarışmada mansiyon alarak bakanlıkça basıldı. bin dokuz yüz doksan dörtte Gölgesizler, Yunus Nadir Roman Ödülünü kazandı. Bin Hüzünlü Haz, bin dokuz yüz doksan dokuz Cevre-, Cevdet Kudret Edebiyat Ödülü'ne değer görüldü. Heba ile iki bin on üç Sedat Simavi Edebiyat Ödülünü kazandı. Kuşlar Yasına Gider, Türkiye Yazarlar Birliği tarafından yılın romanı seçildi. Modern Türk Edebiyatı'nın dil ve kurgu ustalarından Hasan Ali Toptaş, Kuşlar Yasına Gider romanında baba-oğul ilişkisini hem yerel hem de evrensel çizgide bir kavramsal derinlikte anlatır. Roman, yalnızlığı, yaşlılığı, ölümü, baba-oğul ilişkisini dil büyücüsü bir yazarın usta kalemiyle yansıtır. Edebiyat dünyasında baba-oğul çatışmasını işleyen çok sayıda eserden farklı olarak babasıyla hesaplaşmak yerine onu anlamaya çalışan, ona merhametle yaklaşan yazar oğul ile karşılaşırız.
Yol, onun hem babasını hem de kendisini keşfetmesini sağlayan önemli bir metafor olarak karşımıza çıkar. Yol tutkunluğu ile bilinen Baba Aziz, şoförlük yaptığı yıllarda yolları hep iyilik ve merhamet için aşar. Bir öğrencinin okula kaydının yetişmesi, bir hastanın hastaneye yetişmesi veya bir çobana hakkının verilmesi için yollara düşen baba figürü şiirsel ifadelerle anlatılır. Ankara'dan baba ocağına defalarca tekrarladığı yolculuklarda dinlediği türküler hem kendi geçmişinin hem de kendi geçtiği irili ufaklı yerleşim birimlerindeki insanların geçmişini bugüne taşır ve romanın odak noktasında yer alır. Romanda zamanın durması veya akması da adeta türkü formundadır. Kitaptan yine birkaç paragraf, kısa paragraf seslendiriyorum. Zaten o yıllarda burnumuzun ucunda gezinen bir mazot kokusuydu babam. Kulağımızda çınlayan uzak bir motor sesiydi ve az evvel dediğim gibi gitti mi gelmek bilmezdi bir türlü. İçimden kalkıp babama sarılmak geçti aslında. Ama yapamadım bunu. Baktım sadece. O da bana baktı gözlerini hiç kırpmadan. O an birbirimizle, bakışlarımızla sarıldık sanki. Babam dağa bakan pencerenin dibinde, dirseğini yastıklara dayamış, sessizliğin içine bırakılan başka bir sessizlik gibi öylece yatıyordu. Yaklaşıp elini öptüm. Ağzı birazcık aralandı ama konuşamadı. Nemli gözlerle yüzüme bakıp üst üste başını salladı sadece. Haftaya serinin son bölümünde görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'la kalın.